Herkese selamlar. Yeni bir vlogdan kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bugün günlerden Perşembe. Adana'dayız. Kızlarla böyle Ramazan öncesi bir buluşma ayarlayalım, çıkalım dedik. Çünkü Ramazan ayında buluşamıyoruz. Olmuyor, denk düşmüyor. İftar saatleri oluyor, kocalarımız, çocuklarımız, telaşlarımız derken denkleştiremiyoruz. O yüzden şimdi bu haftada son hafta olduğu için haftanın son gününe kalmadan bir buluşma gerçekleştirelim dedik. Onlarla gideceğiz. Şöyle güzel bir yemek, sohbet, muhabbet etmek istiyorum. Çok özlüyorum arkadaşlarımı. Bugün Aslan'ı da okula göndermemiştim. Evdeydi. Annem geldi. Aslan'ı az önce çıkarken uyuttum. Geç uyudu. Uyku saatinden 2-2,5 saat kadar geç uyuttum. Hani uyanmasın, annem Asil'le rahat takılabilsin diye. Asil'in de zaten sabah uykusu oldu. Öğleden sonra hiç uyumadı. Muhtemelen o da mama yer ve uyur diye düşündüğüm için şu an kafam rahat gidiyorum. Kombinimi gösteremedim ama şöyle bordo vatkalı bir tişörtüm vardı. Onu giydim. Zara'dan aldığım bordo ama bu, tam bordo da değil, böyle mürdümsü gene. Şort eteğim vardı. Onu giydim ve kaşe blazer'ımı giydim Zara. Ayağıma da sneakers'larımı giydim. Çıktım, öyle rahat bir kombin yapmak istedim. Yine boynuma da şu Joy'dan aldığım pembe kalpli kolyemi taktım, su yolu. Bunu gerçekten çok seviyorum. Her gün her kombine takıyorum. Böyle bir kolye olamaz. Kızlara da alacağım. Çok beğendiler. Güzel, neyse ki böyle güneşli Adana'da günler sonra, o buzul haftasından <laughs> sonra ve güneşli bir hava var.
Hayatım sen dışarı çıktın, güneş olmasa da güneş gibisin zaten.
<laughs> Teşekkür ederim. Şu anda da baktım 14,5 derece yazıyor.
Sen yanımdasın.
Yani birileri falan gördük. Adana'da çok soğuk Adana. Anlatılır gibi değil. Çok soğuk ama bugün güzel. Bugün sevdim. Güzel. Hava güzel.
Aynen.
Teşekkür ederim kocacığım iltifatına.
Rica ederim bir tanem.
<laughs> Teşekkürler. İyi geldi. Burada Pote'ye gidiyoruz. Biz geçen hafta sonu Uğur'la Pote'ye gitmiştik. Ben sushi yemiştim ve çok beğenmiştim. Uğur da tavuk lokma diye bir şey yemişti ve porsiyonu gerçekten iki kişilikti ve doyurucu.
Çok iyiydi.
Çok lezzetli, fazla fazla porsiyon olan bir yemekti. Kızlara da bana da lokasyon olarak yine yakın olduğu için çocuklara, kocalara Pote'yi tercih ettik. Onlar da hiç gitmemişlerdi. Dedim yemekleri güzel, gidelim. Pote'ye gidiyoruz. Orada oturacağız, sohbet muhabbet edeceğiz.
Ne yiyeceğiz bakalım. Çok aç da değilim aslında ama bayağı yemek var.
300 çeşit menü var. Bir
Yemek çeşitleri çok fazlaydı. Sushi var. Çin mutfağı var. İspanya mutfağı var.
lezzetli, bir de güzel.
Evet, İtalyan mutfağı var. Türk mutfağı da var birkaç yemek. Güzel yani. Farklı yemek çeşitleri var. Ben şaşırmıştım hatta.
Avrupa mutfağı da var.
Var, evet. <laughs> Dalga geçiyor benimle.
Yo, dünya hani Mehmet Şef öyle diyor ya.
Dünya mutfağı, evet.
Dünya mutfağı değil.
Avrupa mutfağı.
Öyle bir şey yok diyordu yani dünya mutfağı dediğimizde.
Şundan aldım. Şu siyah Zara. Şundan aldım. Bir de kolye aldım arkadaşlar. Şunları da çok beğendim ama taşır mıyım emin olamadım. Bir de bakın bundan aldım. Böyle.
Böyle. Bir de bundan aldım. Bir sürü şey aldık. Çıkıyoruz. <laughs> Doyamadık. Şimdi kızlardan ayrıldım. Biraz böyle takı falan da aldık. Berna'ya uğradık. Oradan da şimdi Uğur geldi, beni aldı. Son güne alışveriş bırakan canım kocam. Şu saatte şu trafikte beni AVM'ye götürüyor. <laughs> Yarın sabah gidelim diyorum. Yok diyor. Sabah gitsek bence daha iyi olur Uğur.
Olmaz. Sabah sanki tek işim bu varmış gibi.
Ne var, ne işin var sabah senin?
Hiçbir işim yok öyle.
Ay, her şeyi gözünde büyütüyor.
<laughs>
O kadar gözünde büyütüyor ki her şeyi size anlatamam. Mesela çocuk okula gitmiyor evde ya, onu büyütüyor. Okula gidiyor, onu da büyütüyor. Sanki çocuk okula gitmediğinde kendi evde bakıyormuş gibi iki çocuğa <laughs> davranıyor. O psikolojiye giriyor. Zaten onları ben yapıyorum. Sen neyi dert ediyorsun? Şu an şu trafikte beni AVM'ye götürmenin mantığı nedir? Evde çocuklar bizi <laughs> bekliyorken.
Getireyim bunu diğerine.
Hangisinden? Gel bakayım bir. Aşkım arkası yukarıda duruyor. Yani güzel ama arkası yukarıda duruyor. Bir de göbeğin o kadar... Bugün ne yediysen göbeğin fırlamış.
Bir de bu kazak da biraz kalın.
Evet, bir tane tişörtle dene bence ya da gömlekle. Sıkar, kalın çünkü kazak.
Hayır. Normalde de gömlek giydiğimde de sıkıyor. Bu iyi de. Bu da sanki mesela biraz böyle yapınca hayatım biraz böyle yapınca.
Ay, abartma bir santim. Senin kol takıntın var ha. <laughs> Sen farkında mısın? O değil, şunu da beğendim şu. Kumaşı güzel bak, bence bu da olur. Gel bakayım.
Zamanımız kısıtlı zaten.
Gömlek çok iyi. Bu gömleği alalım. Bunu aşırı beğendim. Kumaşı çok güzel. Çok hoşuma gitti, pamuklu. Ve şey, kolay kırışma göre.
Ay bu pantolonu da götürmedim.
Ay evet, şunu bir aşkım bir dene.
Şöyle söyleyeyim. Bana kaldılar. Yarın giyeceğim.
Bunun kalıbı benziyor dar kalıba.
Yarın kaçta giyeceksin?
2'de. Sabah da işlerim var.
Bir şey daha.
Ben hiç riske atamam.
Tamam bir dene, bir dene. Al, al diye demiyorum.
Hayatım.
Son güne bırakan sensin.
Neyin açılışı?
Ofisinin açılışı var. Daha önce bir ofisimiz vardı da şimdi yeni bir tane açtık, onun açılışı. Bir giy bakalım hanımefendi diyor ki. Böyle. Hala güneş gözlüğüyle geziyorum ya. Kimse de demiyor ki kafanda güneş gözlüğü var be kadın. Çıkartayım.
Saç başta kalmamış artık ya. Bak aşkım böyle bile açılışa gidebilirsin.
Yok, sadece kısaltırsınız.
Cekete bile gerek yok. Bak pantolon ve gömlek o kadar iyi durdu ki.
<laughs> Şeyin yeri çok iyiymiş ama ya.
Beğendim.
Direkt bunu giy koş.
Çok rahat.
Pantolonlar falan çok çok rahat.
Çok güzel evet. Yok kalıbı da güzel. Şurası.
Bak bu tarz olabilir bak bu güzel.
Bence bu ondan daha klasik.
Nasıl yani bu mu daha klasik?
Az öncekinden evet.
Bu daha mı klasik mi?
Duruş olarak daha klasik durdu.
Klasik. Allah Allah.
Bence bunun kalıbı efsane güzel kalıbı. Hiçbir yere çekmiyor ceketin. Jilet gibi duruyor. Çok iyi. Ben bunu çok beğendim.
Bura bayan da tamam.
Güzel oldu evet tamam.
Beyazı da alacağım. Siyah var zaten. Şundan.
Şu eşofman altını da alalım. Bir tane de buna üst al ama.
Hayatım şu griden alayım mı?
Lacivert.
Griden.
Şöyle bir şey buldum. Çok güzel crop. Böyle mont. Deneyeceğim. Ben sana dedim oldu diye. Öbür beyazla da olur.
Hemen al git.
Ama bence beyaz ceket de güzel olur.
Az önceki verdiğim beyaz var ya.
İşte tam üstüne de yeleğini al.
Gel göster kameraya.
Calvin Klein yelek.
Hii, çok güzel.
Çok güzel oldu.
Bu ne? Bu kadar tatlı duracağını düşünmedim.
Senin de tam
Çok güzel.
bu da öyle olur aşkım.
Çok güzel. Ay arkası çok güzel değil mi?
Aynen.
Müthiş.
Bu da tam Kapadokya rengi bence.
Bayıldım.
Aynen.
Çok güzel.
Şöyle direkt
Şöyle. Şu tarafı.
Bak şunlara
<laughs>
geleceğiz aşkım. Şu an bana geldik. Hemen araya sıkıştırma kendini.
Ben alayım onu.
Çok güzelmiş bu.
Bu düz bir tanesi.
Bunun tişörtü bile var ya kırmızılı evde. Hatırlamıyorum herhalde. Aynı şeyleri alıp duruyorsun.
Az önce yanlışlıkla kameranın içine girdim.
Bir şey olmaz. Silerim orasını.
<laughs> Dedim ay ne oluyor?
Ay bu çok güzelmiş. Bu 38'i mi onun? Bu da mı 36?
8 lira.
Bu 40'mış zaten. Bu çok büyük. Bu 36 çok iyi. Bundan bak tükendim. Beni getiriyor. Benim al dediklerimi almıyor.
Bunun var mı? Hanımefendi bunun small'u.
Bak gitti gene kendi sivit alıyor. Dolap sivit dolu.
Siyah da var mı?
Niye bu erkekler böyle aynı şeyleri giyip duruyorlar?
Hepsi var.
Çok güzel hırka var. Al diyorum almıyor.
Hemen.
Mesude bir baksana orada.
Ayşe siyahı alayım diyorum.
Hayır diyorum.
Ya bir de en azından sivit almayayım.
Hayır diyorum. Yeter sivit neremize giyeceğiz? Yaz geldi. Dolapta da var sivitlerin. Ya 10 tane sivit alınmaz yani. Hangisini giyeceksin?
Sen şunu mu aldın?
Evet, o montu da alır mısın? <laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Çok mutlu şu an. Kendine 8 parça şey aldın. Bir tane bana aldı diye suratı düştü.
Yok mu? Niye suratın düştü?
<laughs> Ama mont çok güzel. Evde size göstereceğim. Çok güzel. Gördüğüm en iyi crop mont. Gerçekten kalıbı çok iyi.
Evet, gerçekten.
Arkadaşlar biz alışverişi bitirdik. Eve geldik. Annemler gitti. Şu an saat 9. Ve size aldıklarımı bir göstermek istiyorum. Uğur <laughs> beni de üzmedi sağ olsun kocam. İstediğim şeyleri aldı. Zaten birer tane kalmışlardı. İndirimdelerdi. Kaçırmak istemedik o yüzden. Ve çok mantıklı oluyordu. %30 indirim vardı kasada. Bir alışveriş limitini geçince %30 indirime tabi tutuyorlardı. Biz de montu ve bana bir tane sivit alalım dedik. Ekstra indirim olsun diye. Şöyle bir sivit aldım. Uğur bunun lacivertini aldı. Ben de yeşili aldım böyle. Ayıcıklı. Bunları çok beğeniyordum. Böyle punch ayıcık var üstünde. Uğur lacivertini aldı. Ben de yeşilini aldım. Çok güzel değil mi? Bu 800'e düşmüş arkadaşlar mağazada. Ve bir tane small kalmıştı. Hemen aldım. Güzeller güzeli montum. Böyle crop. Aslında aynısını Calvin Klein'de çok beğeniyordum. Ama yeni sezonda şu an Calvin o kadar pahalıydı ki bakıyordum ve sürekli erteliyordum bir indirimde falan yakalarım diye. Bunu da görünce denedim ve gerçekten çok beğendim. Calvin Klein'dan daha güzel. O kadar puf puf duruyor ki size anlatamam. Şöyle kapşonu var. Çok güzel. Rengi ekru bej. Tam böyle taş rengi. Çok güzel. Sırtına bayıldım. Bakın böyle duruyor. Ve tam şöyle belde bitiyor. Tam istediğim mont hizası yani şöyle belde. Çok güzel. İçi siyah astarlı. Detayları siyah. Kalın dişli siyah fermuarı var. 11'den 5900'e düştü. Sonra kasada biz diğer ürünleri de alınca Uğur bayağı bir alışveriş yaptı. 8 parça falan. Bunu da ekleyince bu çok mantıklı bir fiyata geldi. 3200'e falan düştü yani bu. O kadar beğendim ki Uğur da al dedi yani aşırı iyi düşüyor dedi. Hediye aldı. Canım kocam. O almasa ben kendim alacaktım çünkü gerçekten çok beğenmiştim. Bir 36'sı bir de 40'ı kalmıştı. Bu 36. Beğendim. Çok güzel. Aldıklarım da bu kadardı arkadaşlar ve gün sonunda bitti. Çok yoruldum. Çok gezdik. Bir de alışveriş yaptık üstüne. Yarın zaten tekrar yorucu bir gün. Ofisimizin açılışı var. Sizi oraya da götüreceğim. Yarın yeni vlogda ofisin açılışında beraber olacağız. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.